Evet dostlar, Epic'in bu hafta verdiği oyunlara bakıyoruz. Hell is Others diğer verdiği oyundu. Bakalım, içinde 56 tane başarı barındıran bir oyun. Adios'a baktık. Adios çok sevmedik Adios. Yalan yok şimdi. Adios amigos açıkçası. Adios now. Adios now. <clears throat> Bakacağız buna. Yani Epic bu hafta biraz düşük gibiydi. Eğer bu oyunda öyleyse. Diyecek sözümüz yok. Nerede oyun? Açılmadı. <clears throat> Unity. List Games. Bir cheat engine yükledi başta böyle ufak bir süre. Online olması muteber. Emin değilim ama. Hey others change experience diyor. Welcome to Century City. Century City. Century. Century. Evet, havalar kötü gençler. Sağlığınıza dikkat edin. Vallahi bir grip grip bir şey yakalanınca insan bırakmıyor. Baştan söyleyeyim. Hala yani hastalığın evreleri devam ediyor. Kolay kolay da atlatılmıyor. Ah, çok özür dilerim. Evet. Geldi oyunumuz. Kenarda bir bug reporter çıktı. Prestige. İngiliz, İtalyan, Fransız, Alman, İspanyol, Rus, Çin, Kore, Portekiz yok tabii ki de. Aim assist açık şu anda. Bir müzik nerede müzik? Of, bu ara müziğe tahammülüm yok yani oyun müziklerine. Login dedik. Connection in progress dedi. Epic'le bağlayacak büyük ihtimalle. Tahmin ettiğimiz gibi. <clears throat> Diğerleri cehenneme. Burada bir server seçtiriyor bize. Avrupa diyoruz. Confirm diyoruz. O Y O Y. Open your eyes. Gözlerimizi açtık. Allah'ım, bu geçen oynadığımız oyuna benziyor ya. Of. Nasıl online lan?
Merhaba tavşan. Sadece ben varmışım. Tavşan! İçeriden sıkıntılı sesler geliyor. Canavar sesi geliyor. Açarız. Ama hiçbirini açmadı. Monster Sound dedi. Tavşan! Matrix'ten bu arada. Matrix'e gönderme. Ne Matrix'i lan? Bu katta hiçbir şey yapamadık. Altında yumruk atıyor. Alt. Silahımız varmış. Neyse. Ha, bulduk. What rate? I'll be back 10 gün sonra ödülünü alacaksın. Journal. Mysterious Apartment. Secondary Infection. Tavşan. Bir dakika, bir dakika. Bonsai'nin içindeki şey diyordu. Ona bakacağız. Bonsai'yi aldık elimize. Ortalığın ne oldu diyor. Elektrikler diyor şey oldu diyor. Gitti geldi diyor. Ha, bonsai ile girdik içeri. Burası bizim dairemiz herhalde. Kapı burada dursun canım. Çıkalım abi dışarı. Wash your skirt on sink. Üstümüzü yıkayacakmışız. Yıkayalım hemen. Wash skirt. Ne bu? Kan çıktı.
Tamam. Water Bonsai. Verelim abi Bonsai'ye. Bonsai'ye nasıl veriyoruz? Ah. Abi. <clears throat> Gitme orada. Buralarda değil aradığımız. Onu biliyoruz. Fark ettiniz değil mi? Can çekiş. Ha, tamam. Şöyle yaparsak ha oluyor. Go to sleep. Burada mı uyuyacağız? Yukarı yapacağım. Yakacağım lan evi, yakacağım. <laughs> Bonsai'ye bakarak. Kırıldı bir yer, bir şey oldu bir yere.
Ayna kırılmış. Daha birinci şeye yeni. Birinci. Sorry. Ans vermiyorum arkadaş. Telefon çalsın dursun. Evet dostlar. Yani oynanabilir, bilemedim. Hell is Others. Online gibi geldi ama değilmiş. Belki de online, bilmiyorum. Böyle bir hikayesi var. Bugün, bu hafta Epic'in iki oyunu da affedersin de yani tırt çarpı tırt yani. En azından Game Pass'teki oyun biraz daha iyiydi. Kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Abone olursanız da bu oyunlara beraber söveriz. Bay bay.